Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'ne, Türkiye Cumhuriyeti Kültür Turizm Bakanlığı'na bu güzel İngilizce ve Türkçe kitapçıkları için, açıklı bilgiler için teşekkür ederiz. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma 05 kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. Hep beraber gezmeye, dolaşmaya, araştırma devam ediyoruz. Neredeyiz? Ege bölgemizin ve Türkiye'nin 3. büyük ili olan 35 İzmir'deyiz. İzmir ilimizin de en güzel, en romantik, en son ilçesi olan Çeşme ilçesindeyiz arkadaşlar. Hep beraber Çeşme ilçemizi hep beraber gezeceğiz, dolaşacağız ve araştıracağız. Çok özel sürprizlerimiz var. Çok özel tatlar, özel lezzetler var. Özel tarihi var arkadaşlar. Haydi hep beraber dolaşmaya başlayalım. Arkadaşlar, Çeşme ilçemize ismini veren ve Ege'nin çeşmeleriyle çok ünlü olan bir ilçemizdir Çeşme ilçesi. Bu gördüğün çeşme 12. yüzyıldan kalma. Burada genelde her sokak başında, her mahalle başında üçer tane, beşer tane çeşmeler var. Tabi burada hep diyoruz tarihi eserlerimize hep beraber sahip çıkalım ve oraları tertemiz ve sağlam olarak muhafaza edelim arkadaşlar. İlaveten de karşıda da Mehmet Ağa Camisi var efendim. Tarihi camimiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Çeşme ilçemizde çeşmeler ve tarihi camilerimiz çok ünlüdür efendim. Arkadaşlar, dostlarımız, hayvanlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz her yerde. Yine bir de burada yine tarihi çeşmemiz var arkadaşlar. Bunun yanında yerel yönetimlerden ve Kültür Turizm Bakanlığı'ndan ve Anıtlar Kurulu'ndan böyle tarihi eserlere, çeşmelerimize hem Türkçe hem yabancı dilde açıklamalar istiyoruz. Burada gördüğünüz gibi Osmanlıca ve Arapça yazıları var. Bu yönden her tarafı böyle Türkçe açıklamalar istiyoruz. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi gençlere yönelik kitap kafe var. İlaveten emekliler, yaşlılar, engelliler, öğrenciye yönelik de meydan kafe var efendim. Burada engellilere, yaşlılara, emeklilere çok özel indirimler var, kampanyalar var. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'ne, çalışana ve emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, dünyaca meşhur olan Çeşme Kalesi Sultan II. Beyazıt döneminde 1508 yılında yapıldı efendim. Türkiye Cumhuriyeti Kültür Turizm Bakanlığı burada en güzel tarafı 17 yaşından küçük olan tüm öğrencilerimize bedava. İlaveten de Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın müze kartı olan da herkese bedava arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hem Türkçe var, hem İngilizce var, hem de ilaveten de Çeşme Kalesi'nin krokisi var efendim. Hem Türkçe hem de yabancı dilden, İngilizce oluyor ve diğer dillerden yapıyor. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, çalışana ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ayrıca güler yüzlü çalışanlar için de teşekkür ederiz. Arkadaşlar, 16. yüzyılda yaşamış Kırım Hanı 1. Kaplan Giray Han. Burada yaşadı, burada öldü arkadaşlar. Arkadaşlar, Çeşme ilçesinde Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Turizm Danışma Bürosu'ndayız efendim. Burada çok güzel bir kampanya var. Biliyorsunuz ki kitaplarla olan şeyler, kampanyalar, sosyal sorumluluk projeleri her zaman benim ilgimi çekmişti. Burada kitap değişim köşesi. Burada her türlü kitap var, her dilde kitap var. Buraya gelen misafirlerimiz yerli ve yabancı gelip hem buraya kitap koyuyorlar. Kitap koyduğu yerinde okumak istediği kitapları da alabiliyorlar. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Kültür Turizm Bakanlığı'nda danışma bürosunda çalışan, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ayrıca çalışanlarımız çok güler yüzlü. Onlara da güler yüzünden dolayı teşekkür ederiz. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi gençlere yönelik kitap kafe var. İlaveten emekliler, yaşlılar, engelliler, öğrenciye yönelik de meydan kafe var efendim. Burada engellilere, yaşlılara, emeklilere çok özel indirimler var, kampanyalar var. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'ne, çalışana ve emeği geçenlere teşekkür ederiz. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'nin tarihi amfitiyatrosu efendim. Yaklaşık 5000 kişilik efendim. Burada her türlü kültür, sanat, tiyatro ve diğer kültür etkinliğinin yapıldıkları çok önemli festivalle ev sahipliği çok tarihi bir binamız efendim. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'ne ve çalışanlarına teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bu caddemizde dünyaca meşhur Cumhuriyet Meydanı ve Cumhuriyet Caddesi efendim. Tamamen trafiğe kapalı. Herkesin gönül rahatlığıyla yürüyüş yaptığı, bol bol alışveriş yaptığı ve bisikletleriyle motosiklete yürüyüş yaptığı özel caddelerden biri efendim. Burada biliyorsun bu gibi yerlere kesinlikle arabalar ve taşıtlar girmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar çekim öncesi yaklaşık bir saat Çeşme ilçemizin merkezini dolaştım. En güzel beğendiğim taraf, her taraf tertemiz. En buraya gelen misafirlerimiz yerli ve yabancı. İlaveten de burada oturan halkımız gerçek temizlik konusunda çok titizler ve ilaveten Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'nin Temizlik Müdürlüğü elemanları, çalışanları gerçekten çok çalışıyor. Bu yönden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'nin Temizlik Müdürlüğü'nde çalışanlara, emeği olanlara ve ilaveten buraya gelen misafirlerimize, burada yaşayan tüm halkımıza çevre için, doğa için, temizlik için teşekkür ederiz. Arkadaşlar Çeşme ilçemizin en meşhur olan Sakıklı Türk kahvesi, doğal damla sakızı, sakızlı kurabiye, sakızlı lokum. Mutlaka bunu alınız efendim. Bunları almadan, tadına bakmadan sakın Çeşme'de ilçemizden terk etmeyiniz. İlaveten de yine en meşhur olan doğal damla sakızlı, sakızlı reçel efendim. Tamamen doğal, organik, herkese afiyet olsun. Arkadaşlar Çeşme ilçemizdeki iş yerlerinde Alaçatı'yla Çeşme ilçemizle ilgili çok özel hediyelik eşyalar var. Mutlaka bütçenize göre, imkanınıza göre o hediyeleri mutlaka alınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Çeşme ilçesinin Er Caddesi'nde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posteri ve kırmızı beyaz ay yıldızı Türk bayrağımız var arkadaşlar her tarafta. Arkadaşlar Çeşme ilçemizde Cumhuriyet'ten önce burada gayrimüslimler, Ermeniler ve Rumlar yaşıyorlar. Burada gördüğünüz tarihi ibadet var efendim. 18. yüzyıldan kalma kilise efendim, görüyorsunuz. Çeşme Merkez Kilisesi efendim 1832. Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'nin desteğiyle burada gördüğünüz gibi evde oturan kadınlarımız, annelerimiz, genç kızların el işi, el yeneti olan ürünlerini böyle sergiliyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Hem hediyelik için hem de evde kullanmak için çok özel el yapımı eşyalar var. Arkadaşlar sabah 8-9'da başlıyor, akşam 8'e açık. Burası 7-24 saat 365 böyle değişik etkinlikler yapılıyor. Gerçekten bu hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Çeşme Belediyesi'ne, annelerimize, genç kızlarımıza, evde oturan tüm kadınlarımıza teşekkür ederiz. Ellerine, yüreklerine, kalplerine sağlık olsun.
Arkadaşlar, Türkiye'de ilk ve tek olan kaşar peynirli kıymalı lahmacun. Nerede? Alaçatı ve Çeşme ilçesinde efendim. Çetin Efe ustamızın yerinde ayrıca bir fırın ustası var. Uğur Bey var. Mutlaka Çeşme'ye, Alaçatı'ya geldiği zaman bu lezzetlerden mutlaka yiyin. Güler yüzlü hizmet var. İlaveten çok özel lezzetler var. Herkese afiyet olsun. Çeşme ilçesinden, Alaçatı'dan herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman mutlaka damla sakızlı dondurmayı mutlaka yiyin. İsmail Usta'nın çok özel dondurması 1861'den bu yana, ilaveten Türkiye'de ilk ve tek olan tam 35 çeşit dondurma yapan tek dondurmacı efendim. Evet, Cumhuriyet Caddesi ve Cumhuriyet Meydanı'ndayız arkadaşım. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka damla sakızlı dondurmanızı yiyin. Yoksa gözünüz açık kalır. Afiyet olsun.